I can't breathe, man. Please. Please let me stand. Please, man.
A B D'nin Minnesota eyaletinin en büyük kentlerinden Minneapolis'ta yirmi beş Mayıs Pazartesi günü sahte parayla alışveriş yapmak istediği gerekçesiyle gözaltına alınmak istenen kırk altı yaşındaki George Floyd, polis tarafından boğazına basılması sonucu hayatını kaybetmişti.
Please. Please let me stand. Please, man. I can't breathe. My face is gone.
Floyd'u yere yatırıp boğazına diziyle bastıran polis memuru önce üç polisle birlikte görevden alındı. Daha sonra tutuklanıp ikinci derece cinayet ve taksirli adam öldürmeyle suçlandı. Siyahi Amerikalı'nın polis şiddeti sonucu hayatını kaybetmesinin ardından tüm dünyada ırkçılık karşıtı tepkiler çığ gibi büyüdü. A B D'de de protestolar başladı. Halk sokaklara döküldü. Malatya Meslek Yüksekokulu Özel Güvenlik ve Koruma Programı Öğretim Görevlisi Ahmet Kenan Sayın da Amerika'da yaşanan ve kısa sürede tepkilere yol açan olayla ilgili açıklamalarda bulundu.
Eğitimler ve o görüntüleri izlediğimde şunu görüyorum. O üç polis memuru ve yanına gelen polisler
Amerika'da polisiye hizmetlerinin şiddet içerikli olduğunu söyleyen Sayın, olayı gerçekleştiren polislerin birinci dereceden cinayetle yargılanmaları gerektiğini vurguladı.
çok büyük bir ırkçılığı görüyorsunuz. Artı e, polisiye hizmetlerinin şiddet içerikli olduğunu görüyorsunuz. Bir e, polis devriyesi bir kişiyi gözaltına aldığında e, o kişiye kelepçe takması, o kişiyi yolda oturtması, daha sonra üç kişi o kişinin üst e, kısmında bekleterek, bekleyerek ve bir kişinin e, boynuna basarak e, kişiyi dakikalarca, dokuz dakika e, deniyor, dakikalarca e, bu şekilde e, beklemesi son derece yanlış bir durum e, ve ben o polislerin birinci dereceden cinayetle sorgulanması gerektiğini düşünüyorum.
Türk polisi ile Amerikan polisi arasındaki farkları da anlatan Sayın, görüntüleri izlediğinde bir eğitimci olarak çok etkilendiğini ve saatlerce etkisinden çıkamadığını ifade etti.
Çok kötü hissettim. Bir iki saat kendime gelemedim çünkü bu eğitimleri biz veriyoruz. Kişilere nasıl davranılması lazım, gözaltına nasıl alınması lazım. Bunlar çok ciddi eğitimler ve o görüntüleri izlediğimde şunu görüyorum. O üç polis memuru ve yanına gelen polisler kişiyi bilerek ve isteyerek ölümüne sebep olmuşlardı. Barışçıl gösterilere ve protestolara destek veriyorum. Ve tüm insanların da desteklemesini istiyorum.
Fakat e, bunun yanında e, yağma, barışçıl olmayan, yasal olmayan gösterilere tabii ki karşı çıkıyorum. E, bu şekilde ırkçılığa karşı ses yükseltilmesi bence olumlu. Çünkü polisler olaydan sonra hemen serbest bırakıldılar. Ve bu da e, Amerikan toplumunda büyük bir e, hayal kırıklığı olur.
Amerika'daki ırkçılık karşıtı protestolara da değinen Sayın, Trump yönetimini de eleştirdi ve örnek olabilecek polisiye hizmetlerinin tüm dünyada yaygınlaşması gerektiğini ifade etti.
Polisiye hizmetleri tekrar eğitimleriyle beraber ele alınmalı ve tekrar düzenlenmeli. E, polisiye hizmetleri ben artık bu olaydan sonra şöyle diyorum, e, şiddet hizmetleri diye e, nitelendiriyorum. Çünkü polisiye hizmetleri hem caydırıcı olması lazımdır hem de e, suçlu kişilere karşı tavır, davranış ve yaklaşımlarıyla örnek olması lazımdır. Yani bir e, sokak serserisi edasıyla kişiye yaklaşmak, kişinin boğazına dakikalarca basmak, yardım istemesine rağmen, yardımı dokuz dakika boyunca yardım istemesi ve vatandaşın tepkisine rağmen bunu sürdürmek son derece kötü, çirkin. Ben nasıl bunlar polis oldu, nasıl bir eğitimden geçiyor? Doğrusu Trump yönetimini ben takip ettiğim müddetçe silahlanmaya destek veren, şiddete destek veren, ırkçılığa destek veren ve bunun yanında İslamofobiyi tırmandıran bir yönetim olarak görüyorum. Yani e, polisiye hizmetler de tabii ki bundan etkileniyor. E, polisiye hizmetlerde de e, izlediğimiz kadarıyla oradaki e, gelen haberlere baktığımızda e, çok fazla ırkçılık var. Yani polis bir beyaza farklı davranıyor, bir e, siyahi vatandaşa farklı davranıyor. Bunların olmaması gerekiyor. Polisiye hizmetini asla kabul etmiyoruz. Ben bunların eğitimlerini dokuz yıldır veriyorum. Ve Amerika'daki bir doktora eğitiminden de bu görüntülerden sonra vazgeçtim. Ee, çok üzüldüm. Ee, yani bizim tekrar e, örnek alacağımız polisiye hizmetlerinin tüm dünyada yaygınlaşması gerekli.